Türküler diyarı Emirdağ. Gökteki yıldızlar yerdeki buzlar. 500 bine çıktı sirkeli kızlar. Oturmuş köşeye dünürcü gözler. Asbab yumasını bilmeyen kızlar. Bademli diyorlar daşlık değil mi? Salla yar saçını gençlik değil mi? İstedim de zalim baban vermedi. Onun istediği başlık değil mi? Alayımış ineğinin danası. Yaktı beni Gaçerli'nin dönesi. Anan denen çigerinden yanası. Verdi bir kötüye ağlattı seni. Suvermez diyorlar engin ovalı. Guyular gazdırdım maden guvalı. Yok mu içinizde ağzı dualı? Dua edin ben yarimi alayım. Gara kahve idim gavrulamadım. Uzun harman idim savrulamadım. Yar çorap örerken yanına vardım. Datlı dillerinden ayrılamadım. Evlerinin önü yoldur. Yoldan geçen karakoldur. Gurban olam sarı gelin. Gel testini bizden doldur. Yolların boyunda biter üzerlik. Böyle mi olur Suvermez'de gözellik? Yeni muska çıkmış yâre nazarlık. Nazar muskan ben oluyum gadın kız. Bademliktir Adaçal'ın yokuşu. Yaktı beni güzelinin bakışı. Yel estikçe burcu burcu kokuşu. Gülü, gülistanı Emirdağ'ının. Dereden akana ırmak diyorlar. Biz guru kütüğü yarmak diyorlar. Yeni mahallenin leylon kızları. Subay olmayıncı varmak diyorlar. Yürü dedim güzel yürü demedim. Dağın garı gibi eri demedim. 15'imde bir yar sevdim başıma. Onu da kendime eş edemedim. Askere gidiyorum gal Emirdağı. Ataşlar düşsün de yan Emirdağı. Bir güzel yitirdim senin çehrende. O güzeli bana bul Emirdağı. Türkmen güzelleri bol Emirdağı. Averene vardım eski yarime. Ah çeker ağlarım binnaz geline. Huriyemi saldım yunlak eline. Bel kızımı vermem dünya malına. Afyon damını yardım da kaçtım. Suvermez yoluna sarı altın saçtım. 15 atlıyla kız aldım kaçtım. Aman Arif beyim öldürme beni. Mermer direklere sardırma beni. Evlerinin önü zerdali dalı. Pencereden gördüm kınalı eli. Senidin gönlümün tomurcuk gülü. Sensiz odalara giremez oldum. Sırrımı ellere diyemez oldum. Yarimin elinde çiğdem gülüyüm. Gül tutan eline kurban oluyum. Bana da diyorlar yalandan havas. Eğer yalanısam kendim ölüyüm. Kuyunun başına yarim dikilir. Mor beliği ensesine dökülür. Ah dedikçe ciğerlerim sökülür. Alamazsam ince belim bükülür. Gara gayfeydim kaynadım daştım. Ülbüklü bardaktan buzlu su içtim. Havasıdım emme dalgalı yarim. Anayın lafını duydum vazgeçtim. Evimizin önü gırıl ağacı. Bulamadım bu sevdaya ilacı. Eğer yar olmaya gönlün yoksa, sen bana kardeş de ben sana bacı. Yayladan geliyorum elim boş değil. Sallanma sevdiğim gönlüm hoş değil. Anan seni bir kötüye veriyor. Vallahi billahi sana eş değil.
Emirdağ'la şu Urfa'nın arası. Emirdağ'ı ardın göl garabası. Ne sen bana doydun, ne de ben sana. Gene açıldı yüreğimin yarası da goygun yarası. Köy içine çıktım dövülür soku. Yarın bahçasından geliyor koku. Bir senelik yarim elden gidiyor. Gel otur ağlayak yarenim fakı. Pınarın başında bir güzel gördüm. Güvel ördek gibi süzülür gider. Ah çekip ardından bağrıma vurdum. Dönüp aynasını verdi bergüzar. Emirdağ'ı vatanımız elimiz. Ördek uçtu viran kaldı gölümüz. Zalım anan seni bana vermezse. Erzincan eline dönsün eliniz. Sever isem gene seni severim. Sarı buğday gibi dalga düverim. Boyunu sevdiğim topacık yarim. Babam almam demiş boyun eğrim. Nazlı yarim guru yakar odunu. Bulamadım yalan dünya dadını. Bir gün evlenip de kızım olursa. Yeşil haçça koyacağım adını. İğdenin dalına konan kuş mola. Gecikti mektubun yollar kış mola. Benim yürek yandı yandı kül oldu. Senin yürek demirinen daş mola. Zabahınan eser yel serin serin. Ağlatman gözeli dengine verin. Bana da verseler dünyanın malını. Neylerim malı isterim ben yari. Avaradır deli gönlüm avara. Çuha sayasını dakmış duvara. Eğer yar olmaya gönlün yoksa. Geç sevdiğim dengini ara. Yaşım 15 daha bekleyeceğim. Kız anam sırrını saklayacağım. Gel yarim derdini söyle bana. Derdini derdime ekleyeceğim. Seyrek basan derler öz adım Nuri. Gel otur yanıma kezinin hayri. Yardan mı ayrıldın dertli Niyazi? Üçümüz bir olak gidelim bayri. Karacalar derler derenin içi. Gıyak gelinlerin sallanır saçı. Gelin arkadaşlar yanıma gelin. Yüklenmiş gidiyor gelinin göçü. Evimizin boyraz yanı deredir. Derdine yanıyorum 7 senedir. Dünür saldım gavur anan vermemiş. Seni orada beni burada meledir. Yaylanıza vardım yurdunu sormam. Yoruldu dizlerim kalmadı derman. Şu yalan dünyada datlı canım var. O da güzellerin yoluna kurban. Kasım Çavuş derler bir ince kuşak. Sağ eli tabanca sol eli fişek. Gelin arkadaşlar yanıma gelin. Afyon damına serildi döşek. Gurbete götürdüler gülümü. Dağa taşa düşürdüler yolumu. Ben de sevdiğimi alacağıydım. Felek kırdı kanadımı kolumu. Yarim evleriniz ne aman uçta. Çok delik bekledim boranda kışta. Bir zengin turist de seni isterimiş. Varsaydın sevdiğim gidiyorum işte. Dolandım çeşmeye bir su içmeye. El ettim yarime kuzu seçmeye. Oturduk yarinen bir gavil gurduk. Harmanlar bitince goyup kaçmaya. Gidiyorum askere giyme alları. Gara tren yakın eder yolları.
Ta gücükten sevgi sevdik almadım. Başıma getirdim türlü halları. Emirdağ'ı değirmenin döndü mü? Döne döne nöbet bize geldi mi? Gıyı köyden dünür gelmiş yarime. Bizim köyün erkekleri öldü mü? Tren düdüğünü goygun vuruyor. Öğretmen olanlar gurgun duruyor. Kızlar size besbedava varıyor. Öğretmen neymiş ille de gedikli. Top top edip zülfünü darama. Beni goyup bir yar daha arama. Möhür gözlüm ne ettim senin anana. Melhem deyin duz bastırdı yarama. Emirdağ ağzında atasözleri ve deyimleri kitabından bilgiler alınmıştır. Emirdağ Türküleri.